Gülümseyin sadece. Olmuyor, kalkmana gerek yok. Hadi. Bu oyuncaklarla ilgili projemizin sonuna geldik. Artık bu elinizdeki oyuncaklar sizlerin istediği gibi benim ilk görev yerim olan Diyarbakır ili Satıköy'ü Zorova mezrasına gidecek. Bugün yola çıkacaklar. Hepinize katkı sunduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin 101. yılını coşkuyla kutladık. Sahneye 100'den fazla peluş oyuncak fırlatarak canlandırdık. Gösteri sonrası bu oyuncakları toplayıp nereye göndereceğimizi düşünürken öğretmenimizin ilk görev yerine göndermeye karar verdik. Öğretmenimiz bu kararı duyunca çok sevindi ve çok duygulandı.
Peluş oyuncaklarımızı fırlattık.
Sen süt diyebilirsin. Öyle bir şeyi canlandırırken çok gurur duydum.
Oyuncaklarımızı nereye göndereceğimizi düşünürken öğretmenimizin ilk görev yeri olan Diyarbakır'a göndermeye karar verdik. Öğretmenimiz bunu duyunca çok sevindi ve duygulandı.
Bu oyuncakları ihtiyacı olan çocuklara göndereceğiz. İnşallah onlar da bizim gibi güzelce oyuncaklarla oynarlar ve eğlenirler.
Kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok duygulandım, çok sevindim. Biz bu oyuncaklarla çok güzel oyunlar oynadık. İnşallah onlar da çok güzel oynarlar.
Hadi oğlum.